Cenab-ı Hak buyuruyor: Men yudir Rasûle fakat etallah, kim Resul'e itaat eder, Allah'a itaat etmiş olur. İki itaat birleşiyor. Demek ki her zaman, her an benim Allah Resulü yanımda olsaydı bana tebessüm eder miydi? Seherde ben yatıyor muyum, uyuyor muyum, kalkıyor muyum? Allah Resulü diğer odada olsaydı ben ne durumda olabilirdim? İbadetlerim eğer Allah Resulü yan yana ben namaz kılsam ben o namazı nasıl kılardım? Orucu nasıl tutarım? Sadakayı, infakı, hayır hizmeti ben nasıl yapabilirdim? Öyle olduğu zaman men yedur Rasûle fakat etallah, Resul'a itaat, Allah'a itaat olmuş oluyor. Sahabeyi de en çok sevindiren el mer'u mâ men ehabbe, ki sevdiğiyle beraberdir hadis-i şerifi. Eshab-ı kiram o cahiliye insanı kalben tekamül etti, insandan bir abide gördü. O abideye hayran oldu. Onun için onunla beraber olmak için bütün hayatı Resulullah'ın hayatına göre şekillendirdi. İşte tasavvuf da budur. İster tasavvuf diyelim, ister takva diyelim, ister zühd diyelim. Velhasıl Efendimiz nasıldı? Şeriatı tebliğ ediyordu, şeriatı yaşıyordu, şeriatı yaşatıyordu. İşte tasavvufta bu şeriatı yaşamak ve şeriatı kendimizden başlayarak aile etrafı vesaire yüreğimizin uzandığı yere kadar şeriatı yaşatabilme gayreti içinde olmak. Demek ki tasavvuf şeriatı kemale erdirme gayreti olmuş oluyor. Maddi ve manevi kirlerden arınıp güzel ahlak vasfı kazanarak dini özüne olan bir keyfiyet yaşayabilmek. Beden ve kalp aynı içinde. Gönlün, ruhun sonsuza hazırlanmak, ayak bağı olan bu nefis engelini bertaraf etmek. Bir abd-i aciz olarak yaşamak, ben olmayacak. Sana ne kabiliyet verme Cenab-ı Hak veriyor. Rızkını Cenab-ı Hak genişletiyor, imtihan olarak genişletiyor. Bütün mahlukatı, ümmeti seni mesul ediyor. Rızkını azaltıyor, onu da imtihan olarak azaltıyor. Ne sebatın ne kadar, şükrün ne sabrın ne kadar. Bunu peygamberlerle misal veriyor. Bu durumda peygamber ni'mel abd diyor. O ne güzel bir kuldu Süleyman Aleyhisselam. Zenginliği nasıl kullanması bildi. Eyüp Aleyhisselam ni'mel abd buyuruyor. O ne güzel bir kuldu. Fakirliği, yoksulluğu kullanabilmeyi bildi Allah rızası için. Velhasıl gönlü selim bir hale getirmek, marifetullah ve muhabbetullah'tan bir nasip alabilmek. En mühim işte güneşle ay misalini verdik daha evvelden.
Peygamber Efendimiz yansıtan bir ayna olabilme hayatta. Sahabe onun der, her gittiği yerde ta Çin'e kadar gitti, Semerkant'a gitti, Keyraman'a gitti, Afrika'ya girdi. Resulullah Efendimiz'i yansıtan bir ayna olmanın telaşesi içinde oldu. İslam şahsiyeti ve karakterini tevzi etmenin iştahası içinde oldu. Bu kendimizde olacak, ailemizde olacak, çocuk çoluğuma karşı olacak, ticari hayatta olacak, insanlara karşı olacak. Resulullah Efendimiz yansıtan bir ayna olabilme. İşte tasavvuf bu esasında. Kalben safaya erebilmek. Tasavvuf safaya erebilmek. Yani iç alemini şirk, küfür, nifak, riya, kibir, enaniyet, haset, ihtiras, cimrilik ve israftan kendimi koruyabilmek. Mal hiçbir zaman kulun değil, mal Allah'ın. Cenab-ı Hak onu da israf etme, pintilik yapma diye sana bir imtihan olarak veriyor. İsraf da yasak, pintilik de yasak. Onu Allah'ın verdiği istikamette kullanacaksın. Kazancına dikkat edeceksin. Miras kalmışsa mirasa dikkat edeceksin. Haram lokma girmeyecek. Allah korusun. Birçok şeylere dikkat edilmiyor. Zaman faize dikkat edilmiyor. Miras hukukuna dikkat edilmiyor. Kul hakkına dikkat edilmiyor. Halbuki şuradan domuz eti ye desen yemez, tiksinir. Yani bunlar domuz etinden daha mı hafif şeyler? Gıybetten kaçınılmıyor. Yani gıybet domuz etinden daha mı hafif bir şey? Gıybete kul hakkı giriyor. Alışıldığı için birçok günahlar tabii hale geliyor. Velhasıl Cenab-ı Hak sana yakın ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et buyuruyor. Takvaya erebilmek için, takva halini yaşayabilmek için bir kalp Cenab-ı Hak'la beraber olacak. Sen görmüyorsun, Allah seni görüyor. Ve huve mâküm eyne mâküm. Nereye gitsen Cenab-ı Hak seni yaratan Cenab-ı Hak tabii olarak seninle beraber seni görüyor. Senin düşünceni de biliyor. Senin düşünceni de yaratan Cenab-ı Hak. Ve nahnu akrobi min hablil velid, şah damarından daha yakın. Demek insanın düşüncesine dikkat etmesi lazım. Haline dikkat etmesi lazım. İnsan aman insanlar ayıplamasın der, birçok şeylerden kaçınır. Fakat Cenab-ı Hak senden uzak değil. Kullarıma söyle, ben kullarıma çok yakınım buyuruyor. Kul Cenab-ı Hak'la bu kalbini inkişaf neticesinde kalp duyarlı hale gelecek, kalp Cenab-ı Hak'la beraber olacak.
Allah Resulü'yle beraber olacak. Eshab-ı Kiram nasıl hep öyleydi, bir Allah fani olmak. Allah Resulü benim yanımda. Ben nasıl hareket ederim diyebilirdi. O yanında olsa hep onun telaşı içindeydi. Din kardeşiyle beraber olan din kardeşin sana zimmetli, senden ayrı değil. Eğer anatomik beraberlik var, kalbi beraberlik yoksa o da kardeşlik değil. Cenab-ı Nuh Aleyhisselam'a Kenan için o senin ehlin değildir Nuh dedi. Onun ameli gayri salihtir dedi. Sakın cahillerden olma ey Nuh dedi. Yani bir anatomik beraberliğin, kalbi beraberlik yoksa hiç faydası yok onun. Hatta zararlı oluyor. Onun için muhterem neslimiz çok mühim. Evlatlarımız çok mühim. Yarın kıyamette onlarla ayrılık olmasın. En çok mesuliyetimiz evlatlarımızdan mesuliyetimiz. Velhâsıl din kardeşliğiyle beraberlik demek ki müminde merhamet sıfatı tecelli edecek kalbinde. Kardeşinin eksikliğini telafi edecek. Bende var, onda yok. Benim de vazifem onun eksiğini telafi etmek. Alâ kaderil imkân olabildiği kadar. Dördüncü mahlukat ile beraberlik, bütün mahlukatı Cenab-ı Hak insan için yarattı. Kimse diyemez ki şu mahlukat insan için değil diyemez. Yılan, çıyan, akrep de insan için. De sana ahireti hatırlatıyor. Bir odada beraber kalsan ne olursun? O güzel suliyetli hayvanlar yine insana bir ilahi azameti hatırlatıyor. Diğer mahlukat etini, sütünü hepsini istifade ediyorsun. Sana onlar köle oluyor, çekiyor, üstüne biniyorsun, çekiyorsun, götürüyorsun, getiriyorsun. Sana tabi gücünü kullansa duvara resmini çıkartır. Demek onun halinde mahlukata merhamet, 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 merhamet. Eshab-ı Kiram Resul'a baktığımız zaman mahlukata bakmakta, mahlukata bakışta çok titizlik gösterirlerdi. Mekke fethine giderken yavrusunu emziren köpeğin ötesinden eshab-ı kiram geçti. Beşincisi eşya ile münasebetimiz. Eşya bir emanet, mal mülk hepsi emanet, israf olmayacak. Mümin iktisadi yaşayacak, fazlasını infak edecek. Cimri kendine biriktirmeyecek. Cenab-ı Hak kulül af fazlasını ver buyuruyor. Bugün en çok aldanılan zaman olmuş oluyor. İnternet vesaire bir takım cep telefonları günümüzün bazı kişilerin günümüzün çoğunu alıyor. Halbuki zaman çok mühim. En kötü israf zamanı israfı. Cenab-ı Hak israf etmeyin çünkü Allah israf edeni sevmez buyuruyor. İsraf edenler şeytanların arkadaşlarıdır buyuruyor. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür buyuruyor. İnsanın unutma sebebiyle en çok dalalete düştüğü israftır. Zamanın israfıdır. Efendim iki nimet vardı ki insanların çoğu bu nimetleri kullanmakta aldanmıştır.
Biri onların sıhhat, ancak bir uzvu hasta olduğu zaman farkına varır. İkincisi de boş vakit. Kiramen katiben devamlı ne var ne yok öbür tarafa ekrana gönderiyor. O gün ikra kitabı kitabını oku, sana nefsin kâfidir denecek. Boşa geçirdiğimiz zaman büyük bir gaflet. Cenab-ı Hak Müminun suresinde kurtuluşa erenlerin, kat eflal müminin kurtuluşa erenlerin bir vasfı da onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Yani bir müminin hayatında mâlâ yani olmayacak. Boş yere zaman da olmayacak, ahirete yaramayan bir mesai de olmayacak. Cenab-ı Hak âmiletün nasibe buyuruyor. Çalışmıştır boşuna diyor. Gayretimiz Allah için olur, ticaretimiz Allah için olur. Kazanacağız. Helalden kazanacağız. Yavrumuzu, kendimizi helal gıdalı ve o ibadetin gücü olacak. Fazlasını da Allah yolunda infak edeceğiz. Cenab-ı Hak unutmayacağız. Cenab-ı Hak unutmadığı zaman elâ bizikla tatminnül kulûb, kalp büyük bir huzura kavuşuyor. Dünyevi hiçbir nimetin vermediği bir huzura kavuşuyor. Tabi bu esasında öbür tarafta daha çok belli olacak. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki cennet halkı başka bir şeyle değil, sadece dünyadaki Allah'ı zikretmekten geçirdiği anlara hasret ve nedamet duyacaklar. Zikir nedir o zaman? Zikir ağzın ifade ettiğine, Allah Allah diyorsun, Esma-i İlahi'den bahsediyorsun. Demek ki kainat da Esma-i İlahi'nin tecellisi. Şu içerken Cenab-ı Hakk'ı hatırlayacaksın. Hamd diye içeceksin. Cenab-ı Hakk'a teşekkür edeceksin. İlkbahara baktın, o sonbaharın bir ölü toprak nasıl dirildi? Allah'ın verdiği nimetleri görürken Cenab-ı Hakk'ı düşüneceksin. Yani kalp devam Cenab-ı Hak'la beraber olacak. İşte bu bir gerçek zikir bu. Yani Allah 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 zikrinin tecellisi burada. Dil söylüyor, kalp başka taraflarda geziyor. O evet, o da zikirdir ama onun tecellisi ona göredir. Dünya hayatı bize ahireti kazanmak, ilahi rızaya nail olma verilen bir mühletten ibarettir. Mühlet dolduğu zaman iş bitiyor. Bu mühleti ben kabirde devam ettireyim, yok, bitti. Onun için Cenab-ı Hak velâ temûtunne illâ ve entüm ancak Müslümanlar olarak can verin, sakın ha başka türlü ölmeyin buyuruyor. Cenab-ı Hak yine buyuruyor, vel asri buyuruyor, zamanı yemin olsun diyor. İnnel insan lefî husr, insan ziyandadır, zarardadır. Dünyevi olarak istersen Yusuf Aleyhisselam kadar güzel ol, ziyandasın. Dünyevi bakımdan Süleyman Aleyhisselam kadar zengin ol, ziyandasın.
Hatta onun bir mükellefiyeti, bunun bir mesuliyeti içindesin. İllellezîne âmenû, iman kalpte tecelli edecek. İman tecelli edecek, illellezîne âmenû ve amilus ameller de salih olacak. Ve tevasav bil hak, hakka dikkat edilecek. En büyük hak Cenab-ı Hakk'ın hakkı, seni insan kul olarak, seni bir Müslüman olarak yarattı. Demek kitap ve sünnet muhteva bir hayatımız olacak. Peygamberin hakkı nasıl o ümmetine düşkün, kabirde bile suru İsrafil üfürünceye kadar ümmet ümmeti diyeceğim buyuruyor. Sakın günah benim yüzümü kara çıkartmayın buyuruyor. Kardeş, din kardeşin hakkı sana zimmetli. Mahlukat hakkı Halik'in nasıl bakacaksın? Eşyanın hakkı, eşya da Allah'ın, senin değil. İsraf etmeye, pintilik etmeyeceksin. Cenab-ı Hak kullarının zamanı kullanma hususunda çok tembihatı var. Ayette de efendim hadis-i şerifte de feiza feragte fensab ve ilâ rabbike fargab buyuruyor. Bir işi bitirdiğin zaman diğer hayırlı işe koş. Efendim onu sık sık buyurdu, o boşluk olmasın diye bugün bir yetim başı okşadınız mı derdi. Bir aç doyurdunuz mu bugün? İnsan ancak aç kalınca açlığın ne olduğunu anlar. Onun için Ramazan, oruç biraz bu bize açlığı hatırlatma mevsimi. Sen açsan, açları daha çok düşüneceksin. Yusuf Aleyhisselam hazine veziriyken aç olarak dağıtırdı ki açların halinden daha iyi ben anlayayım diye. Onun halini idrak edeyim diye. Bir hasta ziyaretinde bulundunuz mu buyuruyor. Tabi bu hasta ama kırılır mırılır değil, Allah rızası için ziyaret. Cenab-ı Hak bir hadisin bir kısmında kulum diyor, ben hastaydım diyor, beni ziyarete gelmedin diyor. Ya Rabbi diyor, sen diyor kainatın Haliki, şahit mutlak sensin, sen hasta mı olursun diyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, eğer diyor sen diyor hasta kulumu diyor, ivazsız garezsiz diyor, sırf benim rızam için hasbelkader ziyaret etseydin, o hastalığında sen beni bulurdun buyuruyor. Yeni bir cenaze teşhisinde bulundunuz mu? Hem cenaze kendini düşüneceksin, orada istikbalini göreceksin. O tahta kundağa bakacaksın, bir gün ben de bu tahta kundakla yolculuğa çıkacağım diyeceksin. O vefat etmiş kardeşine bir dua edeceksin ona. Ecdat daima kabristanları şehir ortalarına yapmışlar. Cami önlerine yapmışlar. Namaza giren onu istikbalini, namazını ona göre kılsın. Şehir ortalarına yapmışlar, ticaret meşgul olan vesaire olan, işte beşeri münasebetlerini ona göre tanzim etsin. Hep ilahi ikazlar. Bir de sembolik olarak mezarlara selvi ağacı dikmişler ki işte orada bak kış yaz aynıdır, hiç solma, yaprağını dökmez, rengi de aynıdır. Sana o ebediyeti bir ahiret hatırlatsın diye. Yani fırsat eldeyken salih amellerle değerlendirme.